Çok beğendim. Ben de bir gün çalarım burada.
Oğlum biz senin kaşeni ödeyemeyiz ki. Şaka yapmıyorum.
Buluruz bir yolunu.
Ben de katılabilir miyim?
Elbette katılabilirsin. Geldin zaten. Sizi tanıştırayım. Yeğenim Ali. Ortağım Levent.
Ali.
Sen Ali misin?
Ali'yim.
Annene ne kadar benziyorsun. Gözlerini ondan almışsın.
Annem?
Levent eskiden babanla çalışmış.
Annemi tanıyorsunuz yani.
Ee, uzaktan, uzaktan. Ee, ben giderken sana hamileydi galiba.
O sizi tanıyor mu?
Yok yok sanmam, sanmam. Hani böyle ortalıkta dolaşan, sağa sola koşturan, kimsenin adını bilmediği adamlar vardır ya. İşte ben onlardandım.
Hmm. Annem fil hafızalıdır. Hatırlar.
Belki de.
Levent de İstanbul'a taşınacak. Hatta annenin evinin çok yakınına gelecek.
Öyle mi?
Aha.
Evet evet. Komşu oluyoruz yani. E, iyi, daha sık görüşürüz.
Ben arada sırada kalıyorum.
Ha, öyle mi? E, neden?
Haluk'la Sevilay boşanmışlardı.
Pot kırdım yani. Pardon.
<laughs> Önemi yok. Zaten gizli bir şey değil.
Ali. Güzel isimdir. Benim de oğlum olsa adını Ali koyardım.
Eyvallah. Ben kaçıyorum amca.
Tamam geçireyim ben de seni. Hadi gel kapıyı. Geliyorum ben şimdi.
Ali. Ali Mertoğlu. Oğlumsun benim.
Ali ne yapıyorsun burada? Neden telefonlarına bakmıyorsun?
Annemle konuşuyordum ya.
Senin bunu görmen lazım.
Şimdi bakmasam senin.
Bence bakmalısın. Ali, Elif gerçekten yalancıymış.
Yine mi aynı konu Selin?
Bana inanmıyorsun biliyorum. Ama bunu izlediğinde inanacaksın. Lütfen.
Bakayım.
O zaman şöyle söyleyeyim. Seçme şansın yok Elif. Dediğimi yapacaksın.
Yapamam dedim. Yapmayacağım, anlamıyor musun? Ben artık yokum.
Ya sen benim sayemde insan gibi yaşamaya başladın. Ne istiyorsun? Çıktığın o çukura geri dönmek mi istiyorsun?
Levent.
Hı. Bu adam tutmuş bu kızı. Ya ben sana bu kızda bir şey var dedim. Sen bana inanmadın.
İn arabadan.
Nereye ya?
İn arabadan, Levent'le yüzleşmem lazım.
Ben de geleceğim.
Selin in arabadan!
Ben seni böyle yalnız bırakamam ki. Baksana sinirden damarlara çıktı.
Tamam sakinim, in, in.
Değilsin. Sakin olacaksın, bana söz ver. Sevgiline. Gazla hadi.
Çıktı Haluk Bey.
Tamam, girsinler başlasınlar.
Devam edelim.
Bana şans dile.
Sakin olacaksın. Bana söz ver. Bir delilik yapmak yok.
Niye?
Başına bir şey gelsin istemiyorum. Seni seviyorum Mavi. Unutma bunu.
Ölene kadar.
Aptal aptal konuşma ölüm ölüm.
Şans için. Ben de seni seviyorum.
Levent!
Senin ne işin var burada?
Ali?
Ali. Ali. Elif. Tanıdık geldi mi bu isim sana bir yerde? Annem, amcam, babamın yaptıkları. Hepsi bağlantılı değil mi?
Sanırım artık konuşmamızın zamanı geldi.
Sabırsızlıkla bekliyorum ne anlatacaksın Levent Efendi.
İçeride konuşalım.
Burada konuşacağız. Dinliyorum.
Anlatacaklarımı oturarak dinlemek isteyebilirsin. Gel konuşalım. Dinle, sonra ne yapacaksan yap, tamam mı?
Hadi bakalım.
Dursunlar. Dursunlar, bıraksınlar, yapmasınlar, çıksınlar.
Evet Levent Efendi. Anlat bakayım kimsin sen?
Önce bir dur. Bir sakin sakin.
Lan sakin falan olamam lan! Benden ne istiyorsun? Annemden ne istiyorsun? Kimsin sen?
Anlatacaksın. Senin amacın ne anlatacaksın. Babamı da sen delirttin değil mi?
Ali, bak gel otur şuraya şöyle sakin sakin konuşalım.
Neden peşimizdesin? Anlat lan!
Ali git buradan. Git buradan Ali. Git buradan.
Oo. <clears throat> Herkes de geldiğine göre artık anlatacaksınız ha? Evet, dinliyorum.
Sen anlat istersen oğlunu.
Ya konuşsanıza! Benden ne istiyorsunuz? Konuşsanıza! Benimle alıp veremediğiniz ne?
Ali. Sen. Sen benim oğlumsun.
Başka gözlerle insanlara dokunsam ben görünmez miyim?